Çok şükür. Elhamdülillah. İyi kötü yine açlı kalmıyoruz, borçlu kalmıyoruz. Elhamdülillah şükür. Benim yaşım yetmiş beş. Allah şükür. Aylığım yıllığım da yok. Yine de memnunum kızım. Ne yapacak? Müşterilerim de iyi, gelenler doğru geliyor.
An-
Yaşlı diyeceğim diye. Ben de güler yüzünden tatlı dilinden karşılıyorum. Çok iyi kızım. Elhamdülillah. Pazarımız çok güzel.
Adım Ahmet.
Ahmet Bey, merhabalar, kolay gelsin öncelikle. Pazarın durumunu nasıl görüyorsunuz? Fiyatlar nasıl? Müşteriler nasıl?
Pazarın durumu çok kötü. Müşteriler patlamaya hazır bomba gibi.
Müşteriler patlamaya hazır.
Müşteriler patlamaya hazır bomba gibi. Fiyatlar çok yüksek. Çiftçi de zor durumda, müşteri de zor durumda. Herkes zor durumda. Yukarıdakiler rahat.
Peki siz neler söylemek istersiniz?
Vallahi herkesin durumu müsait değil. Yani soran gidiyor, soran gidiyor. Alan yarım kilo iki yüz elli gram. Öyle her şey çok pahalı.
Çok pahalı.
Yani alan da memnun değil, satan da memnun değil.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
E söyle hadi bakayım.
Evet, pazarı nasıl değerlendiriyorsunuz? Geçen haftalara göre ekstra bir yoğunluk var mı?
Tabii fiyatlar durmadan e, yükseliyor fiyatlar. Bu sene verim olmadığından her, her şey yüksek fiyatı. Mesela fasulye diyorlar kırk lira elli liraydı, yüz lira oldu. Çünkü sıcaklar olmadığı için fasulye onun için pahalı. Meyveler de bu sene sıcak gittiği için biraz kısıtlı fiyatlar. Onun için yüksek. E, yapacak pazarın durumu böyle. Ama tabii ne olur ilerisi yani bu, bu sezon böyle kapatacağız devamlı. Hiç fiyatların düşeceği de yok yani. Bu şekilde devam edecek. Müşteri yoğunluğu çok e, az.
Az.
E, verim a, alım yok. Alım gücü yok kişilerin. E, tabii fiyatlar yüksek olduğundan alım güçleri yok. Buyurun, buyurun. Biz de elimizden geldiği kadar müşteriyi davranmaya çalışıyoruz.
Yoğunluk yok çünkü fiyatlar çok yüksek olduğundan milletin alım gücü de yok. O yüzden fiyatlar yüksek olduğu için satışlarımız biraz daha düşük.
Düşük. Yani geçen haftalara göre kıyasla.
Ya fiyatları ortalama, fiyatları ortalama yani nasıl söyleyeyim sana yirmi liranın altında bir şey yok doğru düzgün. Ki şöyle söyleyeyim size, börülce olsun, fasulye olsun, barbunya olsun yüz lira. Hesabını siz yazın. Nasıl alacak bu insanlar? Satamıyoruz yani.